Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Klipleri kanalı Deniz Baysal'ın Teşkilat dizisinin setinden yepyeni muhteşem görüntüleriyle, muhteşem kareleriyle yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın yeni görüntülerini, birbirinden özel, birbirinden güzel karelerini, yepyeni, en özel ve en muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.